Ekrana bakarak şarkı okuyor şu an. Nasıl yakınlaşıyor lan bu? Şu sağ sol yapıyorum buraya bak. Ha.
Angel of darkness, angel of darkness, the world is in your hands. The angel of darkness. The love is lost, beauty and light have vanished from garden of delight. The dreams are gone. Angel of darkness, angel of darkness. Eternal light until my last breath I will fight.
Kanalıma hoş geldiniz. Çok acıktım. Kahvaltı yapmaya gitmemiz gerek. İrem bunları şunun şurasını iğneyle tuttursak gözüküyor mu? İşlem yapma şansımız var mı?
Bir anda Uluç ve Karl mı?
İğne kutusunu nereye koyduğumuzu hatırlamıyorum. Çok kötü oldu.
Yemek geldi. Son bir lokman kalmış, onu da atsana ağzına. Ayıp değil mi ya? Öyle bırakılır mı ya?
O benim değil, senin lokmaların.
Tamam, sana ayırdım işte onları. Eyvallah.
O dökülmüş bayağı. Damn. Evet, bayağı.
Mami boy.
Yoksa alırdım biliyorsun.
Seni de çekiyoruz ama sıkıntı yok herhalde ha?
Bulundu bu arada. Merak eden varsa.
What's this?
Toplu iğne arıyordum ve bulundu.
Ne? Uluşlu iğne mi?
Oo, moşmit yapasım yok mu? Bunu ister misin? Bunu o yüzden arıyordum.
Bak bak, günün en çalışkan çocuğu bak. Bak hala çalışıyorum. Bak bak.
Çalışmıyorlar.
İşte istediğim şey buydu benim. Yani şey gibi, şu anda binlerce malzeme çıkıyor şu an.
Thank you my love.
Rica ederim.
Kıskanıldı.
Hemen.
Kıskanıldı.
Şey gibiyiz ya. Yöresel gözlemeci ablaları gibi hissediyorum.
Tırırırım. Tırırırım. Tırırırım.
Çiçek ablam
Dünyanın ana karakteri.
Unuttu ya insan bir noktada. Evet. Sanki 80 tane yapmışım gibi. Beynim
Asayım mı? Askı yok ama üstünde. Çıkartma.
Abla biz boncukları da yapalım Çiçek abla.
Götür.
Vloga geri geldik amına koyayım. Ama kankam düşünceleri alalım.
Foxel Shadow Party. Neydi kanka? Hayır, doğru muydu adı?
Shadow Party değil. Shadow Party.
Evet, Lunch Party kanka. Neyse çıkartmayı yanlış okumuşum. <laughs> Asansörde tribe girdiğim için.
Niye binmedin asansöre ya?
Kanka
Kanka bir şey değil mi? Kapı yoktu ya, ben de çok tribe girdim.
Çok yavaş değil mi?
Evet. En sonunda bir de 6. kata çıkarken büyük ihtimal makara değiştiriyor ya.
Evet, çok yavaş.
tık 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 etti. Dedim ananı sikeyim, çok şey oldum. Nasıl? Seni böyle yerlerde görmüyoruz çok.
Prexium abimizin daveti üzerine buraya geldik.
Prexium abimiz. <laughs> Of ya.
Bize biraz arabanızdan bahseder misiniz?
Arabam 2016 model 17 binde. Neptün mavisi.
17.000 mi? Aman tanrım, bu araçta neler yapmışlar böyle 17.000 kilometrede?
Bilmiyorum, söylemediler.
Binmişler.
Nasıl yani?
Kullanmışlar. Bir yerden bir yere gitmiş olabilirler.
Nasıl ya?
Oha! İnanılmaz bir şey. Bir de boydan alabilir miyiz?
Aynı zamanda şey, işte açık bıraktı diyor. Kendi aralarında böyle bir dalga duman yapmış. Bir geldim. Maaş bitmiş. <laughs> Baklava ne ya?
Sol elimle masaya koyarsam bunun yarısı yere dökülecek abi.
Hey. Merhaba. Efendim? İrem Hanım abi.
Bitti mi? Yok.
Kullanım talimatlarını okuyan insanlar hayatlarında başarılı insanlar bence. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Atalay Bey.
Teşekkürler. Hoş bulduk efendim.
Sen ne zaman geldin?
Yarım saat. Oldu olmadı. Sen ne ara aşağı indin beni görmeden nasıl?
Konuşuyormuş tam tam diye geçiştiriyorlarmış bunu. Bana diyor ki sen de diyor konuşsana.
Onun işi değil mi?
Biz niye sana para ödüyoruz?
O temizleyecek bir de.
Allah'ım ya.
Kaç FPS alacaksın peki?
Evet, Mert oyunu hemen orada gözüküyor.
Ya vallahi benim değil.
Ben de sabahtan beri el sallıyorum.
Beraber.
Bravo takım.
3 tabak yemek yiyip kalktığımın kanıtı burada. Teşekkürler.
Hadi eyvallah.
Oğlum bari saat şeyini sil orada bak. Videoyu yükleyeceksin şimdi.
İlk defa sigara iniyorum daha hiç içmedim bunu.
Benim de x gram.
Zoomla şimdi.
Merhaba.
Aynadan da görüyorum bir yandan. Geldik.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkürler, teşekkürler. Bakayım.
Normal zemin aynı şekilde ama onları şimdi kaplamaya
Başladık işte.
I only wanted to be part of something.
Nasıl kapatacağız?
Kübra Hanım, ne çiziyorsunuz acaba şu an?
Efendim şu an sadece renkleri deniyorum.
Emircan Bey, ne çiziyorsunuz acaba?
Bir canavarımsı bir şey çizmeye çalışacağım bakalım.
Başarılar diliyorum. Bunu nasıl açıklayacaksınız?
Bu Mihrimah Hanım'ın.
Tamam. İrem Hanım.
Hello. Carl Bey. Arkaya bakalım. Tuval veriyorlar, boya veriyorlar, sonra da bekle diyorlar.
Bekle diyorlar.
Ya nasıl bekleyebiliriz? Bak.
Damla Hanım, bu eserin ismi nedir acaba?
Bu mu?
Evet.
Hayatım.
Ayfer Hanım, görebilir miyiz? Wow.
Kimin eseri bilmiyorum, tamam o noktamız.
Bok gibi oldu ama.
Koyu renk. Tık tık tık. Koyu mu?
Boya dağılsın. Fırça izi belli olmaması lazım. Benim elimde beyaz vardı, kaybettim.
Ya. Evet, biten resimler, bitmiş tablolar, özür dilerim. Bu gördüğünüz ürkücü CCC benim arkadaşlar. Bu Damla'nın da galiba.
Kübra çiziyor şimdi.
Tekne, anladın mı?
Batuhan Bey, bu tablomuzun ismi nedir?
Güneş, Martı.
Bana sarı lazım.
Su var sanırım.
Anladın mı?
Gördüğünüz gibi bir tablo var. Buradaki insanları ben çizdim.
Tablo değil bu arada, sanat.
Üçlü çıkıyor mu? Ben şoplarım onu ya.
Daha çok oturtamadım. Yüzü buradan. Şöyle kestiğini düşün.
Ama nasıl şimdi satacaksın? Nasıl satarsın ki? Şey olur muhtemelen
Sen böyle backstage çekebilirsin.
Şöyle çantayı alayım mı ya da kötü duran bir şey var mı?
Şey kahveyi alalım. Önce yandan çekeceğim. Yan profil. Yan profil çekeceğim. Sonra bir de karşıdan çekeceğim.
Nereye bakayım?
Diyorum.
Bir daha kayacaksın.
Seni de ayarlıyorum.
Onu çek, ben kayacağım.
Tamam, ben sana söyleyeceğim. Senin
Vay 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 vay.
Kitap. Sen Emir'i çekerken ona mandalina ikram edebilir miyim?
Şimdi olmaz ama Sonra olur.
Tamam. Birine bir şey ikram etsin ben. Videoda öyle bir rol olsun.
Çok içime sinmedi bir şey.
Mert. Bana yakınlaştır.
Tamam, onu çek. Tamam.
Çocuğun iPhone'u kaçak arkadaşlar.
Açımı ayarla. Tamam.
Evet.
Yenir. Daha doğru yaptığımda.
Ne kadar uzunmuş ya.
Nasıl gözüküyor?
İyiymiş lan. Kimi senin mi? Bana ver.
Tamam.
Sen de
Bir şeyler.
Benim burnum yani.
Ne çekeceğim? Neden? Content writer olduğum için.
Benimle.
Emir'den sonra seni çekerim.
Ben gelemedim ya şeyden dolayı.
Sonra aşağı
Başı
Ben kalmasam güzel çıkarsın.
Logify'dan hemen geleceğim.
Snack'ten paylaşıyorum.
Boğazım çok yandı şu anda.
Bir şey olmaz.
Kayıtta mıyız?
Sanırım kayıttayız. Gözükmeyen falan şeklinde. Güzel.
Burnum çok komik.
<laughs> Şaka gözlüğü gibi.
T gibi. <laughs> Yapamayacağım.
Tamam. Yerden Neyse.
Bizi çek.
Hepimizi mi çekeceğim?
Ama video çekiyor.
Daha iyi.
Call me. Or call us.
Colgate.
Call V.
Colgate.
Bye. Bye.
Hadi gidelim.
Ya.
Bye man. Çok iyiler.
Of, çok yaptım.
Emin bizi çekerken aslında böyle gözüküyor. Şey ama biz hiç onu fark etmiyormuşuz gibi yapıyoruz.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor. Aa, güzel oldu lan.
Sunglasses.
Normalde çocukları çağırmazlar, çağırıyorlar.
Sen tek çocuk
Bir şey diyeceğim. Sen çok içebiliyor musun? Hani,
Ben pobreyim yani.
Aynen, o yüzden diyorum sana. Unutmak için.
Evet. Ben oraya geçebilirim o zaman ya.
Nasıl istersen.
No, you're the birthday boy.
Ya birthday falan değil ya.
Cheers.
Doğukan'dan kurtulamadım o zaman.
Abi.
Enes de, Enes de, Enes de.
Ama abi bak şimdi ben Ayfer ablayı çok seviyorum evet. Ama
Ben nasıl aldırayım da.
En pahalı.
Nerede oturalım?
Cheers to Mert being in the office. Not being in the office anymore.
Happy birthday.
Yeah.
Işık mı gitti lan?
Oğlum bu ben yapaydım.
Kamera çok iyi biliyor musun? Almamız lazım bunu.
Bizim evde vardı ya.
Ablam bildi mi?
Siz oynuyorsunuz.
Şu an kayıtta.
Oynamadılar.
Kayıtta.
Daha söyleyeceksin.
Oh my god.
Fuck you. Ofisteki en toksik insan.
Then you're safe. Okay.
Okay, I smile.
Of ya, soru. Soru zamanı. Mina, what do you think about Zenoba? Tamam, buldum. Sana soracağım.
I don't think about Zenoba at all. Ever.
Neydi soru?
What do you think about Zenoba?
Tatlı bir yer.
3, 2, 1.
Tamam, siz aranızda oynayın.
Aha.
Aha. Okay. Hadi.
Söylemiyor.
Bilmiyorum ki, ben söyleyemem.
Aa, Emin'in kazanması lazım.
Etmek için elimden geleni yaptım.
Sen biraz pisleşir misin? Gerçekten biraz iğrençleşir misin? İğrenç.
Lütfen.
Lütfen.
Karl sen hiç şey yapmadın. Gel.
Lütfen. Shot için şey yapacağız Kerem'le.
Ah, okay.
Bir dakika,
So this is over the shot.
İki şov var.
Oh damn.
Ben duydum galiba ama emin değilim.
Kral böyle tepki verdi. Damn.
Bana geri versin, çok komik olur.
Duydum ben.
Veremez. Okay.
Evet.
Ne oldu acaba? Bana ver. Let me continue.
I'm three, right?
Yes, on
Aşırı merak ettim lan.
One. Oh, wait, wait, wait. One, two, three. Ah, sorry. But I didn't look. But I didn't look. One, two, three.
Ah! Okay, 2-2 şu an.
Çok riskli.
Let's
Son, son, son. Bu son hadi. Bunu kazanan alıyor.
Match point, match point.
Match point.
Hadi.
Okay, one on three.
Yes.
Carl olur kazan ya.
Carl, I want to win this because I see your face. I want to win this. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Ah! I'm sorry, guys.
Ellerine sağlık.